Hop amcaoğlu.
Ha sen miydin?
Benim de. Ne oldu senin kafan başka bir dünyada gibi? Ha? Kaptırmışsın gidiyorsun.
Ya ne olsun oğlum, bildiğin şeyler işte ya.
Cemile yengem nasıl, iyi mi? Toparladın mı biraz?
Yok. Dokunsan ağlıyor. Roket meselesi falan etkiledi onu normalde.
Kolay değil amcaoğlu ya. Kaza travma olmuş demek ki. Vallahi Asuman da dağıldı yani hiç. İyi şeyler söylemedi bu icat micat işleriyle. Sabah sabah moralim bozdu iyice.
Bırakmanı istedim.
Sen nereden anladın?
Ya oğlum hepimiz aynı durumdayız. Nereden anlayacağım?
Biz ne yapacağız amcaoğlu böyle ya? En yakınlarımızın bile inancı kalmadı bize. Ne olacak bu? Ha? Nasıl toparlayacağız biz bu enkazı?
Ya oğlum bilmiyorum.
Taner abi, biz toplandık her zamanki gibi ama ne yapacağız şimdi?
Yani arkadaşlar, durumlar ortada. Biraz sıkıntılı bir sürecin içindeyiz. Yani ara vermemiz gerekebilir. Ama merak etmeyin. Yani ayrılmak, dağılmak yok. Yine beraberiz.
Ne kadar bir ara abi?
Yani Çetin işte orası tam belli değil maalesef. Yani bir dava süreci falan olacak. Yani o bir sonuçlansın, ben haber ederim size. Hoş geldiniz amcaoğlu. Ben de arkadaşlara yani bir süre ara vermemiz gerektiğini anlatıyordum.
İyi yapmışım oğlum.
Gençler zaten kaç zamandır gece gündüz çalışıyorsunuz. Bunu böyle bir kış tatili gibi düşünün. Tamam, bol bol, bol dinlenin yani. Hem kayak yapın, dedenizle nenenizle görüşün, kitap falan okuyun. Dönüşte bomba gibi bekliyorum abi sizi. Tamam? Hadi bakalım.
Abi sonuç ne olursa olsun biz sizin yanınızdayız. Yani ne zaman çağırırsanız geliriz. Bizden yana bir sıkıntınız olmasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Eyvallah biz.
Sağ ol Filiz. Eyvallah kardeşim. Hadi bakalım, hadi. Dikkat edin, haberleşiriz.
Allah
Sağ olun abi.
Hadi.
Filiz. Bir bakar mısın? Vaktin varsa biraz konuşabilir miyiz?
Tabii Çetin, dinliyorum.
Filiz ben çok düşündüm. Tüm bu olanlar, Ağıl'ın bu durumu, bu belirsizlik bana bir şeyleri daha fazla ertelemenin gereksiz olduğunu hatırlattı.
Yani nasıl diyeceğimi bilmiyorum ama ben uzun süredir senden çok hoşlanıyorum Filiz.
Ne? Nasıl? Ya <laughs> Çetin, giderek şaka falan yapıyorsun herhalde. Üzüldük ettik evet. Neşemiz yerine gelsin diye yapıyorsan <laughs> hiç komik değil.
Hayır Filiz, gayet ciddiyim. Hatta hoşlanmak şöyle de olsun. Seviyorum ben seni Filiz. Hem de tüm kalbimle seviyorum. Bu saatten sonra kaybedecek bir şeyim kalmadı. Malum ne olacağımız belli değil. O yüzden ben de bütün cesaretimi toplayıp sana geldim. Bana bir şans verebilir misin?
Hayır Çetin, olmaz.
Nasıl olmaz? Neden olmaz Filiz? Yani anlamıyorum. Neden direkt reddettin ki? Yani sana karşı daha önce istemeden kaba bir tavrım falan mı oldu?
Çetin bak, seni anlıyorum. Hem de çok iyi anlıyorum. Yıllardır içinde biriktirdiğin duyguların yükünü, o yükün sana verdiği ağırlığı tahmin edebiliyorum. Ama olmaz. Bir şansımız olmaz çünkü sen benim arkadaşımsın. Sana karşı bir şey hissetmiyorken sana evet diyemem. Ne olur kusura bakma.
Amcaoğlu Cemile yengem nasıl oldu?
Ne diyeyim amcaoğlu ya? Kız iyi değil. Ya benim bu sakatlığım falan onda bir travmaya sebep oldu herhalde.
Asuman hiç iyi değil amcaoğlu.
Ya oğlum bu defa bizim suçumuz değil ki ya. Resmen tuzak kuruldu bize.
Nasıl lan tuzak? Tuzak ne oğlum? Sen bir şey mi biliyorsun?
Biliyordum ya. Sabri abi değil mi? Kesin o yaptı ya. Sabri abi geldi bu roketi patlattı. Ben göstereceğim şimdi.
La yok oğlum bir dur Allah aşkına bir dur ya. Sabri abi falan değil. Yasemin yok mu?
He.
Yani ben biliyorum o yaptı. Eyvallah itiraf etmedi. Ama bak eminim o yaptı.
Ya vay arkadaş bir deli Yasemin eksikti ya.
Biliyordum ya. Vallahi biliyordum. Senin bu yakışıklılığının başımıza bela olacağını ben biliyordum. Lan! Oğlum sen bu kasaba yerinde niye bu kadar yakışıklısın ya? Olmaz ya. Vallahi olmaz.
<laughs> Oğlum bir dakika dur. Bir şey söyleyeceğim. Sen bundan emin misin oğlum? Bak eminsen gidelim bir yerlere şikayet edelim. Ya böyle elimiz kolumuz bağlı mı duracağız ya?
Hı.
Ya amcaoğlu nereye şikayet edeceğiz Allah aşkına ya? Ya delil mi var, kanıt mı var? Kim dinler bizi ya? Kim ne yapsın bizim şikayetimizi?
Doğru.
He?
En az 3-4 ayda bir roket patlatıyoruz biz de.
Yani.
Biz de sütten çıkmış ak kaşık değiliz yani. Ben olsam ben de inanmam vallahi.
Müdür başkan niye geldi lan?
Ne bileyim mi?
Kolay gelsin gençler.
Sağ olun başkanım.
Kolay gelsin de haberler kötü.
Ha, niye baba? Bir sıkıntı mı var?
Evet oğlum, alın kendiniz bakın.
Ne başkanım bu?
Ya kasabalılar kendi aralarında toplanmışlar, imza falan toplamışlar. Bilişim vadisi falan istemiyorlarmış. Böyle damı, evi falan zarar gören insanlar. Yani size karşı yüklü bir tazminat davası açmışlar. Yani bir süre ortalıkta görünmeseniz sanırım en iyisi bu olacak.